Sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı geceler dilerim. Bugün otuz Ağustos iki bin yirmi günlerden pazar, saatlerimiz gece yarısı sıfır sıfırı gösteriyor. Öncelikle bütün yarışseverlerin ve bütün Türk milletinin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Ve bu vesileyle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Atatürk'ü sevgi, saygı ve minnetle anıyorum. Gerçekten e, minnetle anmamız gerekiyor arkadaşlar. Bize böyle bir cumhuriyet bırakmış, bize böyle bir ülke bırakmış. Kendisini sevgi, saygı ve minnetle anıyorum. Ve bütün arkadaşlarımdan Mustafa Kemal Paşa'ma bir Fatiha okumalarını rica ediyorum sevgili yarışsever arkadaşlarımdan. Arkadaşlar biliyorsunuz otuz Ağustos iki bin yirmi Pazar günü birinci at yarışı analizimizi verdik. Sıra geldi ikinci altılı ganyan analizimize. İkinci altılıda adeta bir şölen var. Birinci İnönü koşusu, ikinci İnönü koşusu, yine Anafartalar koşusu, Gazi koşusu ve Nene Hatun koşusu programın kapanış koşusu olacak. Gerçekten birbirinden güzel yarışlar var. Umarım tahminlerimiz de başarılı olur. Umarım şanslı kalemleri yeni günde buluruz arkadaşlar. Bugün çok mesaj geldi, yüzlerce mesaj geldi. Neden tahmin vermediniz diye. Arkadaşlar ilk evliliğimden bir oğlum var on yedi yaşında. Beni ziyarete geldi yaklaşık on gün önce. Ve bir günümü oğluma ayırdım. Oğlumla vakit geçirdim. Çünkü her gün tahmin veriyorum. Kendisiyle, oğlumla fazla ilgilenemedim. Ve bugün yolcu ettim. Zaten senede iki üç sefer görüşüyoruz. O yüzden bugün tahmin veremedim. Anlayışınıza sığınıyorum arkadaşlar. Onun için bazen özel günlerim de oluyor. Haftanın yedi günü. Herkes haftada iki gün, bir gün iki gün tatil yaparken ben hiç tatil yapmadan gidiyorum. Bu konuda da arkadaşlarımızın anlayışlı olmalarını bekliyorum. Analizlerime geçeceğim. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan ricam olacak. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz emeklerimin karşılığında videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Aynı zamanda at yarışı oynayan bir arkadaşınıza videolarımızı izletirseniz, kanalımızdan haberdar ederseniz, kanalımıza abone olmalarını sağlarsınız. Hepinize minnettar kalırım sevgili yarışseverler. Aynı zamanda bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz bundan bir ay önce e, Kingsman bugün Gazi koşusu koşacak. Kingsman'in ilgililerinden Kingsman'in nalını almıştım. E, Sayın antrenörü Sayın Ömer Alaçam'ın oğlu Murat Alaçam'dan e, Kingsman'in nalını almıştım.
E, son kazandığı yarıştaki bir nalını aldım. Arkadaşlar hatta e, daha kumları bile duruyor, temizlemedim. Burada evet arkadaşlar ayağından çıkan nalı aldım ve bir kişiye bu nalı vereceğim dedim. Kanalımız yirmi bir bin kişi olunca vereceğim dedim. Ama bunun içinde kriterlerimiz var. Videolarımı beğenmeniz, videolarıma yorum atmanız, kanalımıza abone olmanız gerekiyor. Ama en önemlisi kanalımıza iki kişi kazandırmanız ve bu kişilerin Gmail adreslerini yorumlar kısmına yazmanız gerekiyor. Bugüne kadar sadece üç kişi Gmail adresi yazdı arkadaşlar. O yüzden tabii, tabii ki her videomu beğenmişsinizdir, her videoma yorum atmışsınızdır, kanalımıza abonesinizdir. Ama çekilişe katılabilmeniz için de Gmail hesabı e, atmanız gerekiyor. Yani kanalımıza abone olan üç kişinin, iki kişinin, evet kanalımıza abone ettiğiniz iki kişinin Gmail adreslerini atmanız gerekiyor. Ben buradan bakacağım kanalımıza abone mi değil mi diye ve bu kişiler çekilişe katılma hakkı kazanacak. Şu ana kadar sadece üç kişi çekilişe katılma hakkı kazandı. Belki her gün beğeni atıyorsunuz, belki her gün yorum yazıyorsunuz ama sadece üç kişi, ikişer kişinin Gmail hesaplarını, adreslerini yorumlar kısmına yazdı sevgili yarışseverler. Bu konuda duyarlı olmanızı istiyorum ve kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar diyerek ben İstanbul At Yarışları analizime geçiyorum. İstanbul'da on koşuluk program var. Birinci altılı ganyan analizimizi vermiştik. Sıra geldi ikinci altılı ganyan analizimize. İkinci altılı ganyan birinci İnönü koşusuyla başlayacak. İki yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak grup üç yarışı. Gerçekten güzel bir yarış. Birinci İnönü koşusu. Burada belki çok favori çıkacak. Ayrı ayrı favoriler çıkacak. Ayrı ayrı tahmincilerin ayrı ayrı favorileri çıkacak. Ama ben bugün burada çok sürpriz bir safkana, belki on lira, on beş lira, yirmi lira ganyanı çıkacak bir safkanı tutuyorum arkadaşlar. İlk altımda da belirtmiştim. Bu altımda da belirteceğim. Özellikle safkan devrini aldığı anda yarış bitti. Beden dili, eşkali, nefesini çok beğendim safkanın. Red Rocks'un tayı altı numaralı Light of Darkness isimli safkanı ben bugün bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Ve yarışsever arkadaşlarıma altılı ganyanın ilk ayağında altı numaralı Light of Darkness isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın ikinci ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe sentetik pistte koşulacak grup bir yarışı. Anafartalar koşusu dört yüz bin lira değerinde bir yarış arkadaşlar. Gerçekten güzel bir yarış, bana göre günün en zor yarışı arkadaşlar. Burada Sayın Faruk Tınaz'a ait Lionheart temsilcisi on bir numaralı Mars'ı ben ilk planda tutuyorum. Bugün Gökhan Gökçe idaresinde start alacak olan on bir numaralı Mars özellikle son yarışında çok beğenimi kazandı. Bugün benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine <coughs> özür dilerim arkadaşlar. Yine on numaralı Kuzey Yağmuru özellikle son yarışında sentetik sınavında iç kulvardan yaptığı etkili ataklarla dikkat çeki-, çekiciydi arkadaşlar. Gerçekten çok etkili ataklar yaptı. Bugün Halis Karataş idaresinde on numaralı Kuzey Yağmuru isimli safkandan ben ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine üç numaralı Deli Tahir özellikle üçüncülüğe girişinde istekli flörlerle geliyordu. Gerçekten çok etkili koşuyordu. Çok beğenimi kazandı. Bugün Mustafa Çiçek idaresinde yarışa katılacak üç numaralı Deli Tahir'de ben bugün üçüncü şanslı isim olarak öneriyorum. Yine sekiz numaralı Kikolin bugün sentetiğe ilk defa çıkacak olsa da gerçekten e, kumda etkili performans sergiliyor. Çok beğenimi kazandı. Bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde Toket'in tayı sekiz numara Kikolin'den de etkili bir yarış bekliyorum sevgili yarışseverler. Yine on üç numaralı Petrocelli gerçekten eşkalli, gerçekten koşmayı seven bir safkan. Ahmet Çelik idaresinde on üç numara Petrocelli de bu grupta etkili olacak safkandır. Bu safkanların dışına çıkması durumunda yine on yedi numaralı Zlatabor. Bu safkan da son yarışında çok etkili bir yarış çıkardı. Çok beğenimi kazandı. Çok güzel bir üçüncülük elde etti. Bugün Mehmet Kaya idaresinde ben Victoria Galop'un temsilcisi on yedi numara Zlatabor'u da şanslı isimler arasına koyuyorum. Yine iki numara Contender, bir numara Black Panther. Evet arkadaşlar, yine yedi numara Kaneko'nun oğlu isimli safkanları ben bu yarışta sırasıyla değerlendiriyorum. Ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı dört yukarı yaşlı İngilizlerin iki bin yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on yedi yarışına geçiyorum. Arkadaşlar esasen son iki yarışında da sizlere banko verdiğim bir isim var. Bugün yine bu grubu geçebilir. Son yarıştan tekrarlaması durumunda. Ama buraya ben sürpriz arayacağım. Özellikle e, bu grupta sürpriz arayacağım. Sayın Hilmi Can Esen'e ait Toruk Makto temsilcisi Shining Wolf torunu iki numara Rampage. Gerçekten çok kaliteli safkan. Özellikle sonlarda rakiplerine hakim olup geçmesini bilen bir isim. Bugün iki numara Rampage'in yine yarış kazanmasını bekliyorum. Birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine ilginç bir safkan var arkadaşlar burada. Her yarış bizleri şaşırtıyor. Sayın İlhan Durak'a ait Evet, Trivalles'in tayı altı numaralı Lex Stallions isimli safkan. Bu safkan her yarış startta kalmasına rağmen sonlarda etkili gelip rakiplerini geçmesini biliyor. Özellikle bin dört yüzde bin altı yüzde startta, startta kalmasına rağmen o arayı kapatıp geldi. Bugün iki bin yüz mesafe çim arkadaşlar. Yani bu safkan arttırmayı biliyor. Startta kalmaktan ziyade arttırmayı bilen bir safkan. Bugün Müslüm Çelik idaresinde elli üç kilo sikletiyle ben altı numara Lex Stallions isimli safkanda ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bir numara Carrot özellikle çimde koştuğu yarışlarında çok beğenimi kazandı. Enver Şimşek idaresinde yarışa katılacak bir numara Carrot da Enver Şimşek'in safkanı iyi idare edebilmesi durumunda yine sonlarda yapacağı çok etkili ataklarla bu rakiplerini geçmeye çalışacaktır. Bu safkanda dikkat diyerek üçüncü şanslı isim olarak veriyorum. Arkadaşlar çok kolay bir yarış değil. Yani safkanların, kaliteli safkanların bir araya geldiği yarış olmuş. Yine son yarışını beğendiğim üç numaralı Koçulaş. Yine yeni yeni form tutmaya çalışan dört numaralı e, Megalodon ve beş numaralı Silk Road deyip ben burayı hepsi şeklinde değerlendiriyorum. Ufak oynayan arkadaşlarım, sıkışan arkadaşlarım iki numara Rampage tek yazabilir ya da iki altı şeklinde bu koşuyu değerlendirebilir diye düşünüyorum. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağı. üç yaşlı İngilizlerin iki bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak grup bir yarışı. doksan dördüncü Gazi koşusu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir yarış olacak. Ben burada sizlere son beş altı yarıştır ısrarla verdiğim ve e, safkanın at değil adeta makine olduğunu ısrarla sizlere belirttiğim bir safkan var. Sayın Ayşegül Kurtel'e ait Victory Gallop temsilcisi bir numaralı Call to Victory isimli safkan. Arkadaşlar gerçekten bu safkan çok farklı, bu safkan çok değişik. Tabii ki ben de isterim mücadele olmasını, tabii ki ben de isterim e, safkanların birbirine kapışmasını ama bir numara Call to Victory buna izin vermiyor arkadaşlar. Gerçekten kalitesiyle çok ön plana çıkan bir isim. Ben, ben bugün Ahmet Çelik idaresinde bir numara Call to Victory isimli safkanın bu rakiplerini sonlarda yapacağı ataklarla rahat geçeceğini düşünüyorum. Bu safkan kaçarak da gelebilir, tempo da yapabilir ama bu safkanı sıkıştırırsanız bugün, bu safkana yarışı vermemek isterseniz buradan rekor çıkabilir arkadaşlar. Yani rekor kırılması çok güç bir rekor var. Biliyorsunuz Bold Pilot'ın rekoru var arkadaşlar. Ama bir numara Call to Victory'yi üzerseniz, bir numara Call to Victory'yi sıkıştırırsanız bu rekor bu sene gelebilir. Gelmesi de bu rekora yaklaşılabilir diye düşünüyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu koşuda özellikle bahis oynayacak arkadaşlarımız var. E, tabela bahis yapacak, beşli bahis yapacak arkadaşlarımız var. E, bana soruyorlar Gazi'de ikili nasıl biter, beşli bahise kimleri yazalım diye. Bu konuda da biraz yardımcı olmaya çalışacağım. Özellikle dişi olmasa bugün tek atmayı düşündüğüm bir safkan vardı. Özellikle son yarışında beni çok etkileyen bir safkan vardı. Beklemediğim bir yarış yaptı ve çok güzel bir yarış yaptı. Yani bugün erkek olsa ben e, Victory Galop'un temsilcisi on beş numara Pryor'ı bugün bu rakiplerinin yanında banko verecektim arkadaşlar. O nasıl bir geliş, o nasıl bir ciğer, o nasıl bir at. Gerçekten beni kendisine hayran bıraktı on beş numara Pryor. Bugün e, son yarışında Safkan'a Ahmet Çelik binmişti. Ama Safkan e, Ayşegül Kurtel'e ait biliyorsunuz. Kurt, Sayın Ayşegül Kurtel'e ait Safkan. Tabii ki anlaşması vardır. E, bu Safkan'a bugün Müslüm Çelik bindi. E, on beş numara Pryor'ın ben Müslüm Çelik idaresinde e, çok etkili koşacağını, çok güzel bir yarış çıkaracağını düşünüyorum. Bir numara Call to Victory ile beraber yarışı bitireceklerini düşünüyorum. Benim ilk önereceğim ikili buraya bir numara Call to Victory ve on beş numara Pryor olacak arkadaşlar. Bu benim düşüncemdir tabii. Tabii ki çok kalite safkanların bir araya geldiği yarış olmuş. Özellikle e, <clears throat> e, Kingsman arkadaşlar çok kaliteli bir safkan. İyi bir Kingsman, e, bu grubu, bu rakiplerini geçebilecek nitelikte bir safkan. Biliyorsunuz son yarışlarında biraz form düşüklüğü yaşadı. E, talihsizlik olarak nitelendiriyorum. Gazi'den önce bu form düşüklüğü yaşadı. Ama hiç belli olmaz. At yarışı bu. Yine o sprintlerinden, yine o yarışlarından birini yaparsa yine burada etkili koşabilecek bir isimdir yedi numara Kingsman. Jockey Hişman Çizik de benim üçüncü şans vereceğim isim olacaktır arkadaşlar. Yine son yarışlarında sürpriz çıkışlar yapan dokuz numara Powerman, yine Halis Karataş idaresinde on üç numara Varnezza ve ben yine bu koşuda çok tuttuğum bir isim King Man Gu arkadaşlar. Son iki yarışını sentetikte olağanüstü koştu. Grup atları gibi koştu. Biliyorsunuz sizlere de banko olarak vermiştim arkadaşlar. E, son yarışında da gerçekten çok etkili bir safkan. Ben burada altı numara King Man Gu isimli safkanda yine bahis oynayacak arkadaşlarıma öneririm. Tabi sıralamayı sizler yaparsınız ama bana göre sıralama bir numara Call to Victory, on beş numara Pryor arkası düşünülmeli arkadaşlar. on beş numara Pryor'dan da sürpriz gelebilir. Yani o şekilde de tanımlıyorum ama bir numara Call to Victory gerçekten çok tatminkar bir safkan. O yüzden benim düşüncem bu arkadaşlar. Tabii ki bütün safkanların şansı var. Bütün safkanlar en iyi şekilde hazırlandı. Hepsi kaliteli safkanlar. Kaliteli safkanların bir araya geldiği koşu benim görüşüm bir on beş başta olmak üzere. Ee, sevgili yarışseverler, yine yedi numara Kingsman, e, yine dokuz numaralı Powerman E, on üç numara Varnezya, yine altı numara Kingman Gu şeklinde bu yarışı yorumluyorum arkadaşlar. Tabi sizlerin de tuttuğu safkanlar varsa onları da değerlendirebilirsiniz diyorum. Ve altılı ganyanın beşinci ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın beşinci ayağı iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak grup üç yarışı. İkinci İnönü koşusu yüz altmış beş bin lira değerinde bir yarış. Burada da özellikle çok beğenimi kazanan bir isim oldu. Ve safkanı şeye benzettim. Koşu stilini e, e, Call to Victory'ye benzettim arkadaşlar. O, o tarz bir koşu stili var. Duty Free'nin tayı, Divine Light'ın torunu altı numara Red Lock isimli safkan. Çok beğenimi kazandı. Bugün Furkan Yüksel idaresinde piste çıkacak. Belki sürpriz çıkacak. Belki plaseden de öte sürprize yakın çıkacak ama özellikle son yarışında gerçekten çok beğenimi kazandı. Bugün Furkan Yüksel idaresinde ilk şanslı isim olarak altı numara Red Lock isimli safkanı vereceğim. Yine dört numara Like the Stars son yarışında e, kum koştu arkadaşlar bu safkan. Ama şunu söylemek istiyorum. Virajdan sonra döndü ve liderliği aldı. Daha sermayesi vardı, daha bekleyebilirdi. Ama rakibinin ataklarına çok usta atlar gibi karşılık verdi. Bugün Halis Karataş idaresinde çim pisti ilk defa deneyecek. Ama e, eğer at safkan iyi, Halis Karataş arkadaşımız ki kontrol edebilir, iyi kontrol ederse ben dört numara Likes the Stars isimli safkan'da bugün bu koşunun güçlü adayları arasında görüyorum. Yine beş numaralı Real Runner son yarışında çok etkili bir yarış çıkardı. Sayın Melis Kurtel Emin'e ait Invisible son yavrusu beş numaralı Real Runner ve üç numaralı Dragon Born isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma önereceğim isimlerdir diyorum. Ve Altıgan'ın son ayağına geçiyorum. Altıgan'ın son ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dokuz yüz mesafe çim pistte koşulacak grup iki yarışı. Dişlere mahsus bir yarış. Nene Hatun koşusu gerçekten önemli, gerçekten anlamlı bir yarış arkadaşlar. iki yüz altmış bin lira değerinde bir yarış. Burada da özellikle son yarışında altıncı geldiği yarışta çok beğenimi kazanan bir isim oldu. Victor Galop temsilcisi Kara Tutkum Tayı üç numaralı Aragona. Bana göre yarışın en güçlü adayı üç numaralı Aragona son yarışını tekrar etmesi durumunda. Arkadaşlar yine bu safkana sıkı rakip olarak da yine belki sürpriz olacak ama New Orleans gibi bir safkanın e, kanını taşıyan arkadaşlar gerçekten çok ciddi bir kan hattı. New Orleans'ın kanını taşıyan beş numaralı Ceylin Can son yarışta biraz daha uzun mesafede çok etkili, çok rahat aksiyonlarla kazandı. Ben bugün Müslüm Çelik idaresinde kısalan mesafede daha da etkili koşacağını düşünüyorum. beş numara Ceylin Can'ı da e, bugün ikinci şanslı isim olarak veriyorum. Yine on numaralı Marakay son yarışında yine Prime'ın kazandığı yarışta sonlarda Dördüncülüğe girişi gerçekten çok etkiliydi. Usta atlar gibi geldi ki usta at olacaktır arkadaşlar bu safkan. Çok kaliteli bir safkan. Zaten anne kanatlı özellikle Marlins imaj arkadaşlar gerçekten güzel bir kanattı var. Bugün Halis Karataş idaresinde on numara Maraka'yı da ihmal etmeyelim. Yine on yedi numaralı beğenimi kazanan arkadaşlar on yedi numara Şirin Lady. Bazı arkadaşlarımız belki gülümsüyorlardır şimdi. on yedi numara Şirin Lady'nin ne alakası var bu grupta diye. Handikap yarıştan geldi buralara diye ama ben özellikle beden dilini çok beğendim. Özellikle Safkan'ın eşkalini, ciğerini çok beğendim. on yedi numara Şirin Lady'yi de ben bugün Mertcan Çelik idaresinde bu koşuda sürpriz olarak öneriyorum. Dördüncü şanslı isim olarak öneriyorum ama bu yarışta da etkili koşacağını düşünüyorum. Yine on bir numaralı Morland gerçekten kaliteli bir isim. Özellikle son yarışında Selim Kaya idaresinde çıktığı yarışta güzel bir ikincilik elde etti. Bugün Mehmet Akyavuz idaresinde ben beşinci şanslı isim olarak, altıncı şanslı isim olarak on bir numara Morland'ı öneriyorum. Yine yedi numaralı Florida Coast grubun kaliteli safkanlarından bugün Akın Sözün idaresinde şans arayacak. Yine bir numara After Tulip, on üç numaralı Nilgün Sultan ve sekiz numaralı Heva isimli safkanlar da yarışın bana göre bomba isimleridir. Hatta dokuz numaralı Malamoja isimli safkan da Gökhan Kocakaya idaresinde bu grupta etkili olacak isimdir. Son ayağı biraz kalabalık tuttum ama burayı nasıl e, bir ufak altılı ganyan analizi vereyim arkadaşlar sizlere. O zaman daha iyi anlaşırız. Ufak altılı ganyan analizim şu şekilde olacak arkadaşlar. Altılı ganyan ilk ayağı İnönü koşusunda ben altı numara Light of Darkness isimli safkanı banko yazdım. İnandığım bir safkan olduğu için yazdım. Belki on beş lira, belki yirmi lira ganyanı çıkacak ama safkanın gelişi, devrini buluşu, sonlarda yarış kazanışı çok hoşuma gitti. Bugün ben son düzlükte yapacağı ataklarla bu yarışta etkili olacağını düşünüyorum. Yarışsever arkadaşlarıma banko olarak önerdim. Tabii ki hiçbir bankonun e, garantisi yok arkadaşlar. Hiçbir bankom gelecek diyedir diye iddia etmiyorum. Bu çalışmalarımız sonucunda çıkan bir safkan. Sizler buraya at yazabilirsiniz. Biliyorsunuz programda bir veya birden fazla banko olabilir. E, dördüncü ayakta bir numara Call to Victory tek. Sizin de mutlaka bir bankonuz vardır. Belki bu ayağı yıkarsınız. Ama ben altı numaralı Light, Light of Darkness isimli safkanı bugün günün bankosu olarak öneriyorum. Altıgan ikinci ayağı zor bir koşu demiştim. Gerçekten zor olduğuna inanıyorum buranın. on bir numara Mars, on numaralı e, Kuzey Yağmuru, yine üç numaralı Deli Tahir, sekiz numaralı Ki Colin, on üç numaralı Quante Petrocelli, özür dilerim arkadaşlar, on yedi numaralı Zlatabor, iki numaralı Contender, bir numaralı Black Panther ve yedi numaralı Kaneko'nun oğlu şeklinde önereceğim bu koşuyu. Hatta altı numara Hasanet de yazılabilir. Altıgan'ın üçüncü ayağında ben iki numara Rampage ve altı numara Lex Stallions, hatta bir numara Carrot de yazalım. Buraya üç safkanla değerlendireceğim. Altılı yarı yarıya düşüreceğim arkadaşlar burada. Altıgan'ın dördüncü ayağında bir numara Call to Victory Banko olarak yazdık arkadaşlar. Ee, ve Altıgan'ın beşinci ayağında altı numaralı Red Like ve dört numaralı Likes the Stars isimli safkanları iki safkanla önereceğim. Hatta beş numaralı Real Runner isimli safkanla yazalım. Buraya da üç safkan önereceğim. dörtte bir oranında da burada altılılar düştü. Neredeyse şu anda altılı e, elli altmış liralara düştü arkadaşlar. Zor bir gün, zor bir koşu, kalabalık yarışlar var. E, ama altıganın son ayağında da yine verdiğim atları ayırmadan yazmak istiyorum. üç numara Aragona, beş numara Celincan, on numaralı Malamoja, on yedi numaralı Şirin Lady, yine on bir numaralı Morland, yedi numaralı Florida Coast, bir numaralı After Tulip, on üç numaralı Nilgün Sultan ve sekiz numaralı Heva isimli safkanları, hatta altı numaralı Dolphins Girl'ü bile yazabiliriz arkadaşlar burada. Bu şekilde bir oyun tutuyorum arkadaşlar. Para vereceğini düşünüyorum bu oyunun. Umarım şanslı kalemleri buluruz. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Özellikle kanalımıza abone olursanız, kanalımıza destek olursanız hepinize minnettar kalırım. Bir arkadaşınıza kanalımızı önerirseniz hepinize minnettar kalırım arkadaşlar. Hepinize bol şanslar dilerim. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.